Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sadece ana oyun oynuyoruz serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık yavaş yavaş bu seriyi de bitirmeye başlayacağız. Bu serinin de on bölüm falan olmasını planladım. Aslında hep söyledim, bir daha söyleyeyim. Seriyi bitirmeyebilirim. Gerçekten bu ailenin, bu karakterin hikayesinin gireceği çok şey olabilir yani. Sadece tek bir yönden düşünmeyin. Çok fazla şey yaşanabilir. O yüzden aslında yirmi bölüm bile gidebilir. Fakat yapmak istediğim yeni projeler, yeni seriler var. Bunlara yer açmak için, yükümü de azaltmak için bu seriyi bitirmeye karar verdim. Kızımızın birlikte olduğu Harrison abimiz de burada. Bir önceki bölümde randevuya falan çıktılar ve sevgili falan olmuşlardı. İlk öpücük vesaire bir şeyler oldu. Bu bölüm artık işleri hızlandırdığımız için ne olacak dersiniz? Bir evlenme teklifi. Peki nerede ve nasıl? Ta böyle ilk bölümlere gidin. İzlemediyseniz izlersiniz. Bakın ben orada bir şey yapmıştım. Demiştim ki burada evlenme teklifi alır. Ve o dediğim yerde evlenme teklifi alacak. Ama ondan önce Harrison'ı evlenme teklifine göre bir düzenlemek istiyorum. Yani evlenme teklifi yapacağı için şöyle formal güzel bir giymiyorsa eğer, çünkü çok hatırlamıyorum, bir takım elbise giydirmek istiyorum ona.
Meshka Frobkimessa.
Evlilik teklifi kombini mükemmel oldu bence. Kırmızı ona yakışıyor ya. Zaten tişörtü de kırmızı falan ya. Yani bu renk ona çok yakışıyor. Evet, şöyle hızlı bir damatlık kombini de tamamlamış olalım. Ayakkabısını değiştirmiyorum. Çok gerekli görmediğim için. Bu şekilde damatlığını da ayarlamış olduk. Şimdi ilk defa bu karakteriyle oynayacağız. Sebebi ise bu karakterin gidip bizim kendi ana karakterimize evlenme teklif etmesini istediğimden ötürü. Yoksa kızımız da evlenme teklifi edebilir ama o zaman bence hikaye uymuyor. Bu nedenden ötürü ilk defa kızımızın eşi olacak olan karakterle oynayacağız. Evet, şu anda gece saatlerindeyiz. Kendisi televizyon izliyor. Bu arada dans ettikleri için daha önce bu kalmış arkadaşlar. Ee, ay bu yemeği kendine mi yapmıştı yoksa bizim kızımız mı yapmıştı hatırlamıyorum. Neyse, yemeğini yesin, ee, ve tuvaletini yapsın ve daha sonrasında evlilik teklifi yapacağı yere gidecek. Ee, bakalım Oraya gitmesi önemli. Senin ihtiyaçlarına bakacak olursak hiç puanın yok. Aa, ne istiyor kız? O Mara'yı öpmek istiyor. Seni gidi seni. Aklından çıkmıyor değil mi? <laughs> Evet, aklından çıkmayan Mara. Bu arada tanıdığı bir tek Jonathan varmış. Bir de Mara'yı tanıyormuş. Yani gerçekten hiçbir bölümde dışarıda görmememizin sebebini şimdi anladık. Evden çıkmıyormuş. <laughs> Gerçekten kimseyi tanımıyor ki. Artık kaç tane su istiyorsun bu adamdan?
Ah.
Yeter. Kaçıncı suladı seni? <laughs> Artık konuşabilmesi lazım seninle. Heh.
Schmezel Yabina.
Tamam.
Ukaru.
Yaprakların ne kadar da güzel.
Yipka Bumzoy.
Açar mısın bana kabuğu?
Kalanas Pitfall.
Aa!
Bivanj.
Resmen ağacı dedi ki ben dedi lütfen dedi açıl dedi, ben orada evlenme teklifi yapacağım dedi. Yüzük şey çıktı, görmediniz mi, onu anlatıyor. Ya sen çok tatlısın.
Rumpea Hoopatu.
Sonra da diyor tatile gideceğiz diyor. Lütfen benim kalbim kırılmasın diyor. Oh tamam, açıldı. Şimdi Travel to Sylvan Glade. Daha önce karakterimiz açtığı için otomatik olarak oraya gidebiliyoruz. Bu güzel bir şey. Şimdi ee, saat beş. Yani biraz daha akşam saatlerinde de kendisi gidip evlenme teklifi edebilir. Otomatik olarak oraya gidebildiğine göre şu anda bir sıkıntı görmüyorum karakterin uyuması için. Ya eğer explore yapmamız gerekiyor olsaydı yapardık ama gerekmiyor. Direkt gidebiliyoruz bakın. Şimdi bunu bir throw away yapalım. Karakterimiz otomatik gidecek. Kıyafetini giyecek. Abi yemek mi yapsa acaba? Ay dur bir dakika, bir yemek yapsın. Onun için. Yani çok fazla yemek yapmayı bilmiyor e, kendisi. Yemekte böyle çok bir bilgisi yok. E, yemek sipariş de edebilir. Bu nedenden ötürü. Çok daha mantıklı geldi bana şu anda. Yemek e, söyleyeceğiz. Güzel bir yemek söyleyelim ki güzel olsun. Mesela spagetti olabilir. E, salata varmış. Bence şöyle şundan iki kişilik söyleyelim. Gelsin. Yemek yemeği aldıktan sonrasında uuu, bakın burada kim var? Little Pleasant var.
Zappin Quarjabin.
Şimdi bunu bir atabilir misiniz beyefendi çöpe lütfen? Aa. Gelsin yemeğimiz. Yemek geldikten sonrasında karakterimiz artık evlilik teklifini edebilir bence. Lütfen televizyon izlemeye gitme. Burada önemli şeyler yapıyoruz. Lütfen Daniel. Daniel lütfen. Yemek, yemekçi neredesin yemekçi? Yemek sipariş ettik gelmedi. Olaya bak.
Heh, geldi tamam. Abla, yemeği masaya bırak. Hemen. İşimiz var çünkü. Önemli.
Lovo, Ganathoi.
Hani bekleyemeyiz seni. Lütfen. Bu nasıl bir kıyafettir ya? Gerçekten abla yani. <laughs> Yemeği de buraya koymazsın ama her neyse.
Oh.
Yemeği aldım. Seni yolluyorum. Git. Seninle işimiz yok. Şimdi direkt Sylvan Glade'e gideceğiz. Bir deneyelim bakalım. Gidelim. E, Mara'yı çağıramazsak başka bir yol düşünürüz. E, o zaman e, şey yaparız herhalde diye düşünüyorum ya. Başka bir şekilde yani. Eve almayacağım Mara'yı. Çünkü Mara'nın evde kendi eşyaları var, tablosu var, bir şeyleri var. Onun eve taşınırken kendisinin e, eşyalarını da almasını istiyorum. O yüzden onu şu anda eve almayacağım. E, eğer çağıramazsam Sylvan Glade'teyken başka bir yol düşünürüm. Ama şu anda Sylvan Glade'e giderek çağırmayı deneyeceğim. Bakalım. Evet. Ay gelebiliyor. Gelebiliyor bakın. Dur bir dakika. Kıyafetini de değiştir hemen. Şimdi. Bakın şuranın güzelliğine bakın. Allah dur. Bir dakika. Şuranın bir güzelliğine bakar mısınız? Yani burada evlilik teklifi almak kadar güzel bir şey yok. Şuna bakın. Harika. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Evet. Yakışıklı Daniel şu anda Mara'yı arıyor. Çok özgüvenli duruyor. <laughs> Evet. Mara geldi. Mara ve Daniel şu anda hazırlar. Şimdi yemeği koyacağım buraya. Yemeği nedense yiyemiyor şu anda. Sebebini ben de bilmiyorum. Şimdi bir tane içecek yapsın. Çünkü yemek yiyemiyorlar. Yemek paketini, yemekleri açmadığım için herhalde bozdum. Ee, şunu yapabilir. Çünkü ilginç bir içeceğe benziyor.
Mighty Shorg.
Herkes için bir içecek yapsın.
Benu Jirabao.
Ondan sonra konuşsunlar
Brihe Vilpa. Uh, Calgo.
arkadaşlar.
Oh.
Daobao Saba.
İşte birbirleri hakkında bir şeyler, sohbetler yapsınlar.
Guas
Ve kız için bir içecek yapsın.
Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Imbuya.
Tumbila.
Rafa.
Uribia. Joe Baba.
Böyle biraz dedikodu yapsınlar.
Hexenoi Wavarik.
Kankaları, komşular hakkında.
Nibahana.
Squarble Tarba Hey, Farbina.
Uh, Flizza.
Sevip sevmediği şeyleri öğrendik.
Orbital. Ah, almost.
İşte biraz daha konuşabilirler.
<sighs>
Uh,
Böyle anılar hakkında konuşabilirler. Değerli anılar hakkında. Woohoo tercihlerini sorabilir.
Hmm.
Az önce propose çıktı. Bu arada görmedim sanmayın yani. Oyunda gerçekten bunun olmasını istiyor belli. <laughs> Hatta taşınmaları lazım diye bana bir ee, evet şey yaptı.
Bang.
Playful hissediyor şu an.
Kitsune.
Çok eğlenceli geliyor ona bu.
Corbif.
Başarılı bir randevu olduğu için herhalde.
Dabiwu. Plonite Skooma.
Timba?
Evet, şimdi kendisine birazcık
Whiffwanoi.
Uh-huh.
Turapinar?
romantik yaklaşmaya
Bekanoi.
Gafa.
Ah.
başlayalım
Fazoob.
artık.
Fazoob Unga?
Ah, Fricagene.
Ha, evet, hinted proposal yapacağız.
Clevite Galnim. Grinoy Bars.
Yani evlilik teklifi yapacağına dair şöyle bir ipucu ona vereceğiz ama bir daha çıktı.
Halka Pinar. Polo Mighty Shorg. Ah, Anna Diola.
Ephedroy Yambara.
Yemin ediyorum oyun da istiyor bunun olmasını.
Oh, Kimba.
Yibsy.
Evet.
Fadish. Shabitasa.
Aa, bakın bir
Oba.
<laughs> Larkim.
şeyler çıktı. Future Dreams. Evet. O future, o gelecek çok yakında. Öpücük at. Telefonuna bakma.
Vips Wabitabe.
Müzik zaten çalıyormuş.
Tharb Thenic.
Şu an Mara dinliyor.
Sabate.
E, dünya müziğini sevsin mi?
Bana.
Şu anda müzikle ilgili şeyler yapmıyoruz.
Tankuba. Urabal Vimfa.
Evet, şimdi.
Yeah.
Physical Intimacy'ye geçelim.
Urizal?
Vaccine.
Sarılıp zaten öpmek istiyordu.
Ah, Suna Nibnub.
Onu da gerçekleştirelim, öpsün. Burada içeceğini artık içebilir mi ya lütfen?
Oh,
Isaiah.
Hatta bence bunu artık bıraksın, kenara koysun.
Zargala.
Das.
Mm-mm.
Şimdi şuraya doğru gelsinler.
Eh?
Siwa.
Evet, buraya doğru gelsinler.
Prop Pampe. Musla.
Şimdi artık bence zamanı geldi. Bakın propose burada da çıktı. Evet. Artık zamanı geldi bence.
Jeffino.
Anam, kaçırmayalım. Mara, benimle evlenir misin?
Femboy Ravobi.
Oh.
Evet, tabii ki. Memnuniyetle.
Night.
<laughs> Oh.
<laughs> Welby.
Ya.
Hey, Tapashi.
Nasıl taşıyorsa o kadar ağır kızı, neyse.
Uh.
Kaslı olmasından herhalde.
Bruhana Fabisi.
Hmm.
Ay, inanamıyorum.
Chilibar Kitsune.
Şu anda gerçekten evlenecek miyiz yani?
Seneca Bispa Plonide.
<laughs> Ah, tamam. Bütün planlamaları yapacağım. Harika bir düğün olacak.
Shleezum Flins.
Ee, bekle de gör. E, sanki bunu demiş gibi. Hani böyle bir anda coşmuş böyle gibi konuştu. Çok tatlılar. Gerçekten o kadar güzel oldu ki burada bence yani evlilik teklifi çok romantik. Yüzmeye gidemezsiniz beyefendi. Burası yüzme yeri değil. Burası romantik anların yeri.
Şu anda bir düğün planlaması yapabiliyoruz ama hemen yaparsak doğru olmaz.
Franche.
Mm.
Kwabe Dweep.
<laughs>
Düğün
Kwabe
Kalimpo.
planlamasını zaten kızımız yapacak.
Tabafli.
Gece kalması için de çağırabilir, bilemedim.
Kazune. Kazuna. Dana.
Mm-hmm.
Ne istiyor?
Fusa.
Oh.
Ya arkadaş canlısı bir şekilde onunla konuşmak istiyormuş.
<laughs> Desmikos Karenzi. Unchil Babarani Bayumi.
Kendisini eve yollayalım.
Cebu on a mob.
Biz de eve dönelim.
Yeftime Abasani.
Evet. Harika. Mükemmel bir evlilik teklifi oldu bence. Çok güzel bir alan Sylvan Glade. Çok büyülü bir alan. Evlilik teklifleri için ise bence paha biçilemez bir yer. Yani Tartosa da öyle mesela ama bir paket. Fakat ana oyunda soracak olursanız en güzel yer bence burası. Ya başka hiçbir yer ana oyunda, e, tutamaz yani bu yerin yerini. Kendisinin evi burası biliyorsunuz. Mara ile burada yaşayacaklar. Hatta bebek için de bir ayrıca odamız var ama hiçbir şey yok. Burası Mara'nın bir süre çalışma odası da olabilir. Bebek olacağı zaman değişebilir vesaire. Şimdi birlikte de yaşayabilirler açıkçası. Ee, ben bu konuda, e, fikrimi belirtecek olursam, e, hemen birlikte yaşamaları ne kadar doğru emin değilim. Düğünden sonra da birlikte yaşayabilirler. Aklımda olan bir unsur var. O unsur eğer, e, tamamlanırsa diyeyim, öyle söyleyeyim size. O zaman hemen birlikte yaşamaya başlayabilirler. Eğer tamamlanamazsa o zaman anında birlikte yaşamalarına gerek yok. Evet, şimdi Mara'nın evine gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bakın onda da görmüş olduğunuz gibi nişanlandığını gösteren şey var ve gerçekten çok mutlu. Yani onun adına çok seviniyorum. Şimdi geldik. Taşınacaklar mı, taşınmayacaklar mı? Yani Mara eşinin yanına taşınacak mı, taşınmayacak mı sorusunun cevabına taşınacak. Evet. Bunun için ise harika bir modum var. Ve bu modu gerçekten bu arada indirdiğimde sırf bu seri için indirdim. Ee, çalışıyor mu bakmadım. Eski bir mod. Ee, güncellemesi de e, biraz eski ama çok eski değil. O yüzden çalışma olasılığı yüksek bu mod. Şimdi e, bu mu daha güzel olur, bu mu daha güzel olur? Ben bunu daha çok seviyorum. O yüzden şimdi bunu koyalım. Evet. E, isim koyalım ve Mara'nın eşyaları diyelim ilk önce, bir dakika.
Evet. Şimdi Mara'nın eşyaları, önemli eşyaları buraya gidecek. Ee, enable packing diyeceğiz. Şimdi mesela Mara evde neler görmek istiyorsa hepsini buraya koyabilir. Mesela bak bunu arkadaşlar alabiliyoruz. Hemen aldık. Bunu alabiliyoruz, hemen aldık. Bunu alabiliyoruz, hemen aldık. Bakın hepsi bunun içine gidiyor. Şimdi bunun üstünde bir şey olduğu için alamıyorum. Ee, büyük ihtimalle bunu da alamıyorum. Tamam. Çantasını da hatta direkt inventory'sini alabiliyoruz. Güzel bir şey bu. Ee, ayakkabılarını alalım. Aa, kız bunu da inventory'e koyabiliyormuşuz. Tamam. Bunu da al. Bu çiçeği de al. Aa, bu çiçek de buraya gelebiliyormuş. Kız bu kostüm kontentleri kim yaptıysa hepsi inventory'sine giriyor. <laughs> Sağ olsun. E, bu şeyi, halıyı alamıyoruz. Ne yazık ki. Bunu aldım. Şimdi bu tabloları da alırız bence. Tabloları alamıyoruz. O zaman inventory'e koyuyorum. Okey. Perdeleri almaya gerek yok. Perdeleri sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Bunu da aldım. Bence yatağı değiştirebilirler. O yüzden yatağın tüm detaylarını alabiliriz derken bunu alamıyoruz. Sadece yatağın e, asıl aslını alabiliyoruz. Bu detayları da alalım. Bunu da alalım. Bir dakika, şunları da almamız gerekiyormuş ilk önce. Okey, bunu da aldık. Şu yatağın iskeletini alamıyorum. Alabilseydim alırdım. E, bu küçük detayları da hemencik ekleyelim. Evet, bunu da. Şimdi bu halıyı böyle taşıyabiliyoruz. Bunu ekliyorum. Bakın harika bir bilgisayarı var. Bunu da ekleyeceğim. Buradaki bütün detayları ekliyorum. Sadece bu iskeleti alamıyoruz. Ee, bunu da alabilmemiz için üstündekini kaldırmamız gerekiyor. Şu aynayı da bence alalım. Kullanırız ya ayna. Ayna önemli bir şeydir bence. Ya evini taşıyacak ve bunun için yani neredeyse yanlışlıkla galeriye bastım. Neredeyse her şeyi bir kutunun içine sığdırması çok güzel bence. Bakın bunu da aldık. Evet, halıları alamıyoruz ama. Çok da önemli değil halılar açıkçası. Şimdi burada tabii arkadaşlarıyla falan kendi resmi de var. Bunları alalım. Ee, onun televizyonu vardı ama bir tane daha televizyondan zarar gelmez. Şimdi burada kesinlikle görmek isteyeceğim şeyler bu mutfak e, dekorları olur herhalde. Bunları bence öbür evde de görmeliyiz. E, bu küçük dekorları da ve bu resmi de görürüz.
Ee, bunu alalım. Bu de-, bu dekorları da alıyoruz. Sandalyeleri alıyoruz. Ve bunu da alıyoruz. Evde neredeyse hiçbir şeyin kalmadığını görmüşsünüzdür. Her şeyi alıyoruz. Bornozunu da alsın efendim. Evet, bunu da alsın. Sabununu vesaire. Ee, şu küçük sabunu da alsın. Bunu da alsın. Diğer şeyleri almasına gerek yok bence. <laughs> Onlar kalabilir. Evet. Görmüş olduğunuz gibi neredeyse bütün mobilyaları buraya almış bulunmaktayız. Şimdi yapmamız gereken tek şey Mara'nın taşınmasını sağlamak buraya. Ee, bunun için de arkadaşlar iki yolumuz var. Bunu Manageverse'den yapabiliriz. Ya da Daniel'la konuşarak yapabiliriz. Daniel'ın kendisi de konuşabilir. Mara'nın kendisi de konuşabilir. Sonuçta değişmiyor. E, simleri nereye koyacağımız, e, götüreceğimiz. Merhaba canım. Buradan yapabiliyoruz.
Oh, Daba.
Ask to join household, yani eve katılmayı sor diyor.
Bada Gravi?
Birlikte yaşayalım mı? Ha, olur tabii.
<laughs>
Okey diyoruz. Şimdi burada istersek Daniel'ı bizim evimize alabiliriz. Ama biz Mara'yı Daniel'ın evine alacağız. Ve sell. Burada eğer bu kısma tıklarsak bütün görmüş olduğunuz inventory'deki koyduğumuz her şeyi satmış oluruz. Buna tıklamıyoruz. Tek yapmamız gereken Mara'yı buraya atamaktı. Şimdi Mara'yı buraya atadık. Ve şimdi yüklenme ekranı geldi. Mara artık yeni evine taşındı. Ve Mara'nın inventory'sinde, yani cebinde bulunan kutucuğu koyarak daha sonrasında nesneleri çıkar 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 diyerek hepsini, e, etrafa saçacağız ve daha sonrasında düzenleme yapacağız. Bu şekilde Mara'nın yeni taşındığı nişanlısının evini Mara'nın eşyalarıyla düzenlemiş oluyoruz. Evet. E, şu anda Mara kendi, e, yeni evinde ama Daniel Mara'nın evinin olduğu yerde kaldığı için onu buraya getirelim. Mara gel şuraya bakalım. Evet, şimdi size modu göstermek amacıyla buraya koyuyorum. Sonra open diyorum. Bakın hepsi burada. Ay taşınmışlar ve bütün eşyaları evin önüne koymuşlar gibi durmuyor mu?
Zerf.
<laughs> Çok güzel. Yani yeni taşındıkları için bütün eşyaları buraya koymuşlar arkadaşlar.
Pima. Lashu. Organa.
Ondan ötürü yani. <laughs> Hani yeni taşındı kız daha. Bakın hepsi buraya gelmiş. Ee, ben evi böyle detaylı bir şekilde düzenlemeyi düşünüyorum açıkçası. Çünkü Yani olduğu gibi nesneleri koymaktansa biraz daha böyle süslemek bence güzel olabilir gibi. Ama şimdilik öylesine bir şekilde yerleştirme yapacağım. Daha sonrasında ben kendim bir düzenleme yaparım ve bir sonraki bölümde onu görürsünüz diye tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, Mara resmi olarak Daniel'ın yanına taşınmış bulunmakta. Bütün eşyalarını yerleştirdim. Ee, burada biliyorsunuz yaptığı şeyleri satmakta. Ee, burada biliyorsunuz ki arkadaşlar yatacaklar, resimleri burada, çiçek burada. Ondan sonra burada bir giyinme soyunma alanları var. Çok <laughs> gösteremiyorum ama. Burada bir tane işte böyle süsümüz var. Sonra burası da görmüş olduğunuz gibi tablo. Burası çalışma odası olarak şu an kullanılacak ama çocuk olduğunda değişecek. Böyle çalışma masası bence çok güzel duruyor. Bu zaten her şeyi taşıdığımız, e, bizim taşıma aracımızdı. Şimdi bunu kapatalım. Yani artık daha fazla bir şey koymayacağız bunun içine. Hepsini yerleştirdik. Ee, burada havlusunu görebilirsiniz. Burada lavaboyu koyduk. Bence güzel oldu. Zaten onun da aslında evindeki banyoya benzeyen bir renkte banyo varmış ve uyumlu oldu bence burası da. Yani tam tamına bütün eşyalarıyla birlikte Mara'yı Daniel'ın evine taşımış olduk. Geldiğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha fazla böyle güzel seri görmek istiyorsanız beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bununla birlikte bana destek olmak isterseniz abone olmayı, abone olduktan sonra da ileriki videolardan haberdar olmak için zil tuşuna basıp bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.